Bu arımız diğerine göre biraz daha gür. dört, altı, bu da yedi çerçeve. Ben bununla da bir tane fazla diye hatırlıyorum. Kovanlarımız az olduğu için ben fazla not tutmuyorum. Aslında not tutarak devam etsek daha güzel. Kovanlarımız biraz fazla olunca işaret koymak ya da not tutmak en güzeli. Şimdi bunda bal vardı biraz. Ben balı taşısınlar diye almamıştım. Maalesef balı taşımamış arılarımız. Ancak yine çok çok az bir arı. Bal stoğu var arımızın burada. Diğer çerçevelerde eğer güçlü balı varsa bunu eksilteceğim buradan. Çünkü dediğim gibi en az o çerçeveyi almamamız için arının o çerçevenin yarısını kaplıyor olması gerekiyor. Evet, burada da bir bal kemeri çok güzel, iki taraflı var arımızın. Yani stoğu çok güzel. O yüzden dediğim gibi o çerçeveyi alacağım. Çünkü arımız sıkışık olması gerekiyor. Kışa giriyoruz. Şu an bu alana toplanmışlar arılarımız. Sebep de muhtemelen bu çıtadan sonra kapalı yavru ya da günlük yavrumuz var. O yüzden arımızın çok çok güzel stoğu var. Bu çerçevemiz de bayağı bir bal dolu. Bu arada strafor kovanlarımız çok güzel ancak arı maalesef kemiriyor. Ama kemirip de açıp çıkmıyor. Gördüğüm kadarıyla en sert straforları bile kemiriyor arı. Yani burada çok güzel bir kapalı yavru alanı var. Bal stoğu var. Arımızın burası da çok güzel bir yavru alanı. Bundan sonraki çerçevemiz de aynı şekilde. O yüzden arılarımız burada toplanıyorlar. Artık bunlar arılarımıza son dokunuşlar kışlaması için. Hatta ben bu arımızı böyle beş çerçeve bırakmayı düşünüyorum. Diğer iki çerçeveyi birini Diğerlerini duvarın dışına alacağım bu çerçeveleri. Üstten geçebiliyor arımız. O yüzden sıkıntı yok. Şuradan bu balı taşıyacak arılarımız. Bir dahaki haftaya doğru bu çerçevelerdeki balı taşımış olacak arılarımız. Ben de onları o zaman tekrar kontrol ederken alacağım arımızdan. Evet. Kapalı yavrusu gayet güzel. Bal stoğu güzel. Muhtemelen beş çerçeve olarak da kışa girecek arımız.